Polis ekiplerince düzenlenen fuhuş operasyonunda gözaltına alınan 22 şüpheliden 14'ü tutuklandı. Muğla İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi ekipleri Bodrum Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde 6 aylık teknik ve fiziki takibin ardından Gümbet ve Bitez mahallelerindeki evlere fuhuş operasyonu gerçekleştirdi. Operasyonda fuhuş yaptıkları belirlenen Rusya, Belarus, Kırgızistan ve Özbekistan uyruklu 29 kadın yakalandı. Polis ekipleri uzun yıllardan bu yana ilçede fuhşa aracılık ve yer temin ettikleri iddia edilen 21 kişiyi Bodrum'da, elebaşı olduğu öğrenilen bir kişiyi de İzmir'de yakaladı. Fuhuşa teşvik, zorlama, aracılık ve yer temin etmek suçlamalarıyla gözaltına alınan 22 kişiden 9'u dün, 13'ü bugün Bodrum Adliyesi'ne sevk edildi. Operasyonda yakalanan 29 kadınsa sınır dışı edilmek üzere İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne gönderildi. Dün ve bugün adli makamların karşısına çıkan zanlılardan 14'ü tutuklanırken 6'sı adli kontrolle serbest bırakıldı. 2 kişiye ise para cezası verildi. Öte yandan tutuklanarak cezaevine gönderilen şüphelilerin bazılarının fuhuştan yılda birkaç milyon gelir elde ettiği öğrenildi.